Merhabalar sevgili izleyicilerim. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Aralık ayı Koç burcu kahve falı videosu çekiyoruz. Bakalım koçlar nasıl bir yorumla karşılaşacaklar? Yaptığımız yorumlar Aralık ayı adına ne kadar çıkacak, ne kadarı çıkmayacak diye bir yorumda bulunayım kendi çapımda. Evet, kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Fincanın Sesi 11 Instagram hesabım var. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Açıklamalar kısmında Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini bırakıyorum. Orayı tıklayarak mesaj yollayabilirsiniz. Özel bakım isteyen arkadaşlar. Evet, Koç Burcu Aralık ayı diyerek başlıyorum. Koç burçlarının hemen tepede iki tane kapıları var arkadaşlar. İki göz aydınlığı getiren bir kapı. İki başlangıç, iki giriş, iki niyet, iki girişim diyebiliriz. İki konuda bayağı bir göz aydınlığı da yaşayacak olabilirsiniz. İki sevindirici haber de gelebilir. Ama Aralık ayında iki güzel gelişme yaşayacaksınız diyebilirim net bir şekilde. Şurada gördüğüm bir yol gibi çıkmış ama karışık bir mevzunun içerisinden çıkmak üzeresiniz arkadaşlar. At çıkmış burada çünkü şurada at görüyorum, kafası falan çok belli. Karışık bir mevzuyla uğraşıyorsunuz ve içinden çıkmak üzeresiniz. İçinde at olduğu için muradınıza ereceksiniz. Yani istediğiniz olacak. Bir sorununuz varsa hallediyorsunuz. Problemi çözüyorsunuz ve birazcık böyle aksayan bir sorununuz, aksayan, aksamış, olmamış, uzamış bir mevzunuz varsa o da halloluyor demek arkadaşlar. Şimdi bakalım. Fincanımızı kaldıralım. Evet. Aralığın başında balık gelişi var. Bir kısmet geliyor. İş olabilir, elinize para geçecek olabilir, işe girecek olabilirsiniz. Bir maddi açıdan olumlu bir gelişme yaşayacak olabilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim ki maddi açıdan yaşayacağınız olumlu şeyleri hiçbir şekilde kimseyle paylaşmayın. İşe girerseniz, iş haberi alırsanız ya da olumlu bir gelişme, para elinize geçecekse, verdiğiniz bir para geri gelecekse, bir yerden yani nasıl olur, şans oyunu olur, bir şey olur, bir kazanç elde edersiniz. Böyle bir şey olacaksa kesinlikle dillendirmeyin arkadaşlar. Çünkü nazar değiyor. Nazar da yolunu kesebilir. Almanız gereken parayı alamaz olabilirsiniz. Gelmesinde sorun çıkar, bir problem yaşarsınız. Girmeniz gereken işe giremezsiniz. Bir türlü olmaz. Böyle bir durumlar içerisinde kalabilirsiniz. O yüzden çok dikkatli olun.
Kimseye anlatmayın elinize geçene kadar ya da gerçekleşene kadar. Çok güzel bir gelişme maddi açıdan diyorum. Maddiyatla alakalı herhangi bir konu olabilir. O yüzden dillendirmeyin. Hemen önünüzde bir yerde duruyorsunuz. Şöyle burası biraz karışık çıkmış, onu bir çözeyim. Şimdi en başta Koç burçlarının Aralık ayı biraz nazar çekmeleri söz konusu. O yüzden bolca dua okuyun arkadaşlar. Nazar duaları okuyun. Böyle yaptığınız her işin üzerinde çok yoğun olmasa da hafif derecede nazarlar var. Deve kuşu, evet çözdüm şu anda deve kuşu. Siz bir yerde duruyorsunuz arkadaşlar. Göz aydınlığı önünüzde, yani sevindirici bir gelişmeyle karşılaşıyorsunuz ve bir deve kuşu hemen arkanızda belirmiş ve üstünde biri var. Bu da demek oluyor ki bir kısmet geliyor size. Bekar koçlar varsa evlenecek olabilirsiniz. Aynı zamanda hani iş olanağı olarak da bir iş imkanı beliriyorsa, istiyorsanız biri tarafından size bir fırsat verilecek demektir. Yani direkt evliliğe yormaya bir sürü şey, yani hayatınızda çok istediğiniz evlilik istiyorsunuz, evlilik, iş istiyorsanız iş, para istiyorsanız para diyeyim. Çünkü istediğiniz bir şey, bu deve kuşu hemen ağaçta yanında duruyor. İstediğiniz, beklediğiniz, umut ettiğiniz bir şey arkadaşlar ve bu gerçekleşecek. Bunun haberi gelecek. Hatta siz de haberin üstünde duruyorsunuz. Ayağınızın altında geldi gelecek demek. Bu çok yakın bir zamanda geliyor demek. Birkaç kişiyle uğraştığınız bir mevzu var. Bu aile içerisinde olabilir. Bir karışık mevzuyu sonlandıracaksınız arkadaşlar. Yani karışık mevzu artık karışıklığından kurtulacak <laughs> diyebilirim. Düzene giriyor. Hallediyorsunuz. Bir aile içerisinde toplanıp bunu hallediyorsunuz. Yani daha doğrusu <coughs> pardon. Daha doğrusu böyle ağırlığınızı koyuyorsunuz. Hani masaya yumruğunuzu vurursunuz ya, böyle vurursun yumruğunu ve bu olacak dersiniz ya, ağırlığınızı koyuyorsunuz ve sorunu hallediyorsunuz. Bayağı bir karışık mevzu. Hatta bu biraz uzamış bir mevzu. O mevzuyu hallediyorsunuz. Arabayla alakalı bir problem görüyorum burada. Bir problem yaşayabilirsiniz. Allah korusun, kaza falan değil. Arabanın bir sorunu çıkabilir, arızası çıkabilir, hani bakımı olabilir. Arabaya yapılacak bir masrafın sıkıntısı, parasının yüksek çıkması gibilerinden öyle bir sorun olabilir. Araba satışı olabilir. Satış konusunda biraz zorlanabilirsiniz. Araba almak istiyorsanız alım konusunda maddi anlamda bir zorlanabilirsiniz. Yani arabayla alakalı bir problem çıkmış, bir zorlanma çıkmış daha doğrusu. Yani problem halloluyor ama biraz sizi zorluyor arkadaşlar. Buna dikkat edin.
Bir konu, bir şeyler ters dönmüş gibi böyle ters dönen bazı mevzular var arkadaşlar. Aralık ortalarına doğru o konuyla alakalı biraz iç sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Biraz sorun yaşayabilirsiniz daha doğrusu. Ona dikkat edin. Ters dönecek olabilir. Çok dikkat edin. İşle alakalı bazı problemler, iş yerinde birileriyle sorun yaşayabilirsiniz. Çok çok dikkat edin arkadaşlar. Yalnız bu sorun hainlikten, ikiyüzlülükten kaynaklı olabilir. Yani birebir sizi ilgilendirmeyen bir problemin içine dahil edilebilirsiniz bilinçli bir şekilde. Lütfen çok dikkat edin. Bilinçli bir şekilde sizi zorlayacak olabilirler. Sonrası temiz. O öyle ortasında öyle bir iki gün sorun yaşayabilirsiniz ama sonrasında rahatlıyorsunuz. Maddi açıdan bir hayaliniz var gerçekleştirmek istediğiniz. Hani şu geçerse şu kadar para, şu böyle böyle yapacağım, şu hayalimi gerçekleştireceğim, bu şekilde davranacağım diye bir düşünceniz var. Ve onunla alakalı bir para elinize geçiyor, seviniyorsunuz. Hatta sizi sevindiriyor bu para ama yarım geçiyor. Yani siz 100 lira istersiniz, elinize 50 lira geçer, öyle diyeyim. Biraz daha bekleyebilirsiniz ama önü açık olmayacak diye bir şey yok. Yapacaksınız ama zamana ihtiyacınız var. Sokak lambası gibi bir şey çıkmış burada. Bu da yolunuz aydınlanıyor. Artık etrafınız aydınlanıyor ve gerçeği göreceksiniz demek. Bazı şeylerin farkına varacaksınız. Bazı farkındalığınız yükselecek demek daha doğrusu arkadaşlar. Farkındalığınızın yüksek olacağı bir evre olacak aralığın son haftası. Na doğru diyeyim. Şimdi iki kişi var burada. Çok temiz iki kişi. Birinin isminin içinde S olabilir. Birinin isminin içinde de A harfi var. Hatta 5 vakit içerisinde bu iki kişi geliyor. Birinin isminin içinde 5'miş o, S değil arkadaşlar. V harfi. Birinin isminin içinde de Ankara'nın A'sı, diğerinde Van'ın V'si. Biri kadın, biri erkek. Çok temiz iki insanın gelmesi söz konusu. Bunların aralarında biraz mesafe var. Böyle ayrı, nasıl söyleyeyim? Hani biraz aralıklı yürür ya eşler. Bir önden bir arkadan gider. Sanki öyle ya da birkaç gün arayla arka arkaya iki kişi gelecek demek arkadaşlar bu da. Bir aile büyüğü gelebilir, sevdiğiniz bir aile büyüğü olabilir, anneniz babanız olabilir, anneanne babaanne dedeler olabilir arkadaşlar. Böyle orta yaşlarda yaşlıca birileri geliyormuş gibi. 3 vakit var. 3 vakit ve Y harfi çok fazla çıkmış. Yani 3 vakitte Y ismin içinde Y olan biriyle alakalı bir gelişme, bir haber olabilir. Ailenizin içinde olabilir, bu siz de olabilirsiniz.
İstediğiniz bir şey var arkadaşlar. Bir muradınız, gerçekleştirmek istediğiniz, hatta bunun için uzun zamandır mücadele ettiğiniz bir muradınız ama sanki araya dereye sıkışmış, bir türlü olmuyormuş gibi. Bugüne kadar yapamamışsınız gibi çıkmış. Ama şöyle söyleyeyim, yanlardan yollar açılmış ve artık o sıkıştığı yerden çıkmak üzere. Yani yapmak için fırsat elinize geçecek. Gerçekleştirme fırsatı elde edeceksiniz arkadaşlar. Böyle gözüküyor burada yanları, yani etrafı açılmaya başlamış. Hatta 3 vakit çıkmış. Aralığın 3. haftası ya da 3, 13, 23 gibi olabilir. 3. haftası itibariyle de böyle bir imkan, bu böyle bir rahatlama gerçekleşebilir. Bu şey de olabilir, hani zihnen böyle daha rahat, daha dingin, daha akıllı hareket edebilme isteğiniz vardır. Ama siz bir türlü bunu o düşünce yoğunluğundan yaşanan sıkıntılardan bir türlü yapamıyorsunuzdur. Kendinizi rahatlatamıyorsunuzdur. Bu aralığın ortasından itibaren de böyle bu şekilde bir rahatlama söz konusu olabilir. Şimdi tabağa bakalım. Kusura bakmayın arkadaşlar, elde olmayan <laughs> bazı sebeplerden ötürü videoyu durdurmak <laughs> zorunda kaldım. Ama şu anda devam ediyoruz. Evet. Konsantrasyonumuz alt üst olmuş olsa da yeniden konsantre olmaya gayret ederek devam ediyorum. Şimdi yine burada iki kişi çıkmış arkadaşlar. Size ziyarete gelecek iki kişi var. Aile büyüklerinden biri olabilir. Çok sevdiğiniz, saygı duyduğunuz insanlar olabilir bunlar. Çok temiz ve iyi niyetli geliyorlar, öyle söyleyeyim. Kalpten bir rahatlama, kalpten bir sevinç, kalpten iyi bir rahatlama, kalpten rahatlama diyeyim ya. Kalben rahatlama görüyorum. Kalbiniz tertemiz çıkmış. Bayağı bir rahat ve huzur içinde olacağınız bir dönemde olabilir. Aynı zamanda bir aşk, hayatında kimse olmayan koçlara da aşk çıkabilir arkadaşlar. Burada bir kartal mı diyeyim? Bir kuş var. Büyük kuşlardan yalnız tam. Adını hatırlayamadım. Kartal, şahin. Öyle o tür kuşlardan. Ve böyle bir kuşun üstüne binmişsiniz. Bu da şu demek, hani haberdir ama size güç, kuvvet gelecek anlamına da gelir. Ya çok büyük bir haber gelecek hayatınızla alakalı ya da güç, kuvvet sahibi olacaksınız. Çünkü bunlar hani güçlü hayvanlardır, kudretli hayvanlardır ya.
Aslan gibi böyle yükseklerden uçar kartal mesela. Bunlar hani kuvvet ve güç anlamına gelir. Çok büyük haber, olumlu gelişme anlamına da gelir. Bir haberle çok güç sahibi olacaksınız, iyi bir imkan elde edeceksiniz de olabilir. Onu da ayrıca belirteyim. Sıkıntınız hane dışına çıkmış, tamamen çıkmış. Aralık ayı itibariyle kurtuluyorsunuz. Zaten bu kuşun altında çıktığı için bu kuşun hani gelecek haber, iyi haber ya da bu güç sahibi olmanızla beraber bu sıkıntıyı hanenin dışına komple itiyorsunuz. Bir başlangıç var. Hane dışından birinin bir yardım isteyişi var size. Biraz sıkıntılı bir insan. Bir iş başlangıcı yapacak olabilir. Bununla alakalı sizden bir yardım isteyebilir arkadaşlar. Ama çok sıkıntılı bir insan, ona göre hani yardım edip etmemeye karar verebilirsiniz. Resmen bir kedi çıkmış arkadaşlar burada. Karşınıza bir hayvan çıkarsa onu sakın hani başınızı çevirip gitmeyin, yardım edin. Bir sınav olabilir bu. Boş bırakmayın çünkü hemen yanında bir göz aydınlığı çıkmış. Öyle söyleyeyim. Bu şekilde yorulur bir. Bir de namkör derler ama ben namkör demek istemiyorum hayvana karşı. Bir namkörlükle karşılaşabilirsiniz denir buna. Diğer bir yorumla da bir hayvan sahiplenmek ya da karşınıza bir hayvan çıkması söz konusu olabilir. Böyle bir durum var. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Falda aydınlık çıktığı için, temiz çıktığı için karşınıza yardıma muhtaç bir hayvan çıkarsa sakın başınızı çevirip yürüyüp gitmeyin arkadaşlar. Bu bir sınav olabilir ve bu sınav da sizin hayatınızda olumlu, çok olumlu gelişmeleri getirecek olabilir geçerseniz eğer, çünkü göz aydınlığı çıkmış. Çok güzel çıkmış. Evet, bugünlük falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.